Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda kulaklıklarınızın dokunmatik kontrollerine yanıt vermemesi veya yavaş yanıt vermesi durumunda nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Öncelikle bir yazılım sıfırlaması yapalım. Yazılım sıfırlaması yapmak için kulaklıklarınızı şarj kutusuna yerleştirin ve ardından kutuyu kapatın. Artık kulaklıklarınız telefonunuzdan ayrıldı ve bundan sonra sadece şarj kutusunu açın ve kulaklıklarınız tekrar telefonunuza bağlanacaktır. Ve bu yöntemle belki de bu sorunu çözebiliriz. Ama eğer bu da işe yaramadıysa dokunmatik kontrollere gerçekten dokunduğunuzdan emin olun. Dokunmatik kontroller kulaklıklarınızın arka tarafında bulunur. Yani altta bir nokta ve üstte bir nokta var. Ve bu iki nokta arasında ortada dokunmatik kontroller bulunuyor. Yani ona dokunmanız, çift dokunmanız veya üç kez dokunmanız gerekiyor. Ne yapmak istediğinize bağlı olarak değişir. Şimdi dokunmatik kontrollere dokunduğunuzu biliyorsanız belki de hareketleriniz sadece devre dışı bırakılmıştır. Bu yüzden Galaxy Wearable uygulamasını açın ve kulaklıklarınızı uygulamaya eklediyseniz aynı menüyü göreceksiniz. Burada aşağı kaydırmanız ve dokunmatik kontrollere tıklamanız gerekiyor. Öncelikle bunun açık olduğundan emin olun. Yani kaydırıcıya dokunun ve varsayılan olarak bu kulaklıklar çift dokunma ve üçlü dokunma kullanmaz. Yani bu hareketlerle ilgili bir sorununuz varsa bunu yalnızca uygulamada etkinleştirmeniz gerekir. Eğer bir Apple cihazınız varsa bir Android telefon bulmanız, uygulamayı yüklemeniz, kulaklıkları uygulamaya eklemeniz ve ardından bunu etkinleştirmeniz gerekir. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.